Obeziteyi komple bir hastalık olarak değerlendirmek gerekiyor. Çünkü kas eklem rahatsızlıkları olsun, hatta bazı kanserlere varan hastalıklarda ciddi bir risk faktörü.
Burada dikkat edilmesi gereken konu günlük ihtiyacımız olan enerjiyi karşılayacak kadar enerji elde edeceğimiz gıdayı tüketmek.
Sağlık Bakanlığı'nın yaptığı araştırmaya göre toplumsal sağlık riskinin başında obezite geliyor. 19 yaş ve üzerindeki vatandaşların %70'i fazla kilolu veya obez.
Beslenme bozukluğunun iki farklı ucu var. Gelişmemiş ülkelerde evet beslenememe, gıdaya erişememe görüyoruz ama gelişmiş ülkelerde de kalitesiz gıda tüketiminin, yüksek kalorili fast food tarzı gıda tüketiminin artmasını çok görüyoruz. O yüzden gelişmemiş ülkede nasıl ki açlık, zayıflık bir problemse gelişen ülkelerde de obezite bir problem haline geliyor.
Gıda Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu Başkanı Yaşar Üzümcü, şeker tüketimindeki kontrolsüzlüğün obeziteye neden olduğunu belirtti.
İşte fast food tarzı olabilir, şeker oranı yüksek, işte bir takım gazlı içeceklerin aşırı tüketimi, bir takım buna benzer şeylerin aşırı tüketimi sonucunda o obezite hastalığına insanlar karşı karşıya kalıyor.
Uzmanlar obezitenin önüne geçebilmek için alışkanlıkların değişmesi gerektiğine işaret etti. Sağlıklı beslenmenin yanı sıra egzersiz yapmak da, hareketli bir yaşam sahibi olmak da obeziteyi engellemenin en önemli çözümlerinden bir tanesi.
Çağımızda çok da sedanter yaşandığı için, çok da hareketsiz yaşandığı için burada önemli olan şey rutin hayat tarzının bir parçası olmuş egzersiz aslında komple bir hayat tarzı değişikliğinden burada söz ediyoruz.
2022'de yapılan bir araştırmaya göre dünya genelinde 159 milyon çocuğun obez olduğu biliniyor. Uzmanlar 2050 yılında obez çocuk sayısının 746 milyona çıkabileceğini söyledi. Dahiliye uzmanı Doktor Alperen Yıldız çocukların obezlik tehlikesinden nasıl uzak tutulacağını anlattı.
Yani burada evet fast food alışkanlıklarının azalması aslında çok önemli. Çocukların paketli gıdalardan uzak tutulması olabildiğince.